Vize ve finalde çıkmış integral soruları 73. Bu videomuzda Cumhuriyet Üniversitesi final sınavında çıkmış bir integral sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Eksi 2'den 2'ye mutlak değer içinde 1 eksi 4x kare dx integralini hesaplayınız. Mutlak değerli bir integral ile karşılaştığımızda ilk iş mutlak değerin içini sıfır yapan x değerlerini belirleyip bunlardan da bu aralığın içine hangilerinin düştüğünü bulduktan sonra bu integrali o noktalardan parçalamalıyız. Şu 1 eksi 4x kareyi alalım ve bir sıfıra eşitleyelim. 1 eksi 2x 1 artı 2x diye çarpanlarına ayrılır. Buradan bir x 1 bölü 2 gelir. Bir de x eşittir eksi 1 bölü 2 gelir. Görüleceği üzere 1 bölü 2 de aralığın içinde, eksi 1 bölü 2 de aralığın içinde. Eksi 2'den eksi 1 bölü 2'ye kadar geleceğiz ilk olarak. Bu mutlak değer içerisinin bu aralıkta nasıl çıktığını belirleyeceğiz. Artı eksi 1 bölü 2'den 1 bölü 2'ye kadar geleceğiz. Bu içerisinin dışarıya nasıl çıktığına karar vereceğiz. Artı 1 bölü 2'den 2'ye kadar geleceğiz. Ve bu içerisinin dışarıya nasıl çıktığına karar vereceğiz. Bu gördüğümüz integral bu üçünün toplamının hesaplanmasıyla elde edilecek. Şimdi eksi 2 ile eksi 1 bölü 2 arasında bu integralin içerisi dışarıya nasıl çıkar ona karar verelim. Bu aralığın içinden bir tane x değeri seçip götürüp koyacağız. İçerisini pozitif yapıyorsa olduğu gibi çıkartacağız. İçerisini negatif yapıyorsa eksiyle çarparak çıkaracağız. Eksi 2 ile eksi 1 bölü 2 arasından x eşittir eksi 1 değeri mesela. Eksi 1'i götürüp buraya koyarsak eksi 1'in karesi 1 eder. İçerisi eksi 3 ediyor. Bu aralıktan seçtiğimiz x değerleri bu mutlak değerin içerisine eksi yapıyor. Dışarıya eksiyle çarparak çıkartacağız. Eksi 1 artı 4x kare. Mutlak değerden kurtardık onu. Eksi 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 arası. Bu aralığın içinde ne var mesela? 0. 0'ı götürüp koyacak olursak içeriği pozitif yapıyor. Dışarıya olduğu gibi çıkartacağız. 1 eksi 4x kare. Bu aralıktan bir sayı seçtiğimizde 1 mesela. 1'i götürüp koyduğumuzda negatif yapıyor içerisine eksiyle çarparak çıkartacağız. Eksi 1 artı 4x kare. Şimdi integralleri alacağız. Sınırları koyacağız ve integralimizin sonucuna ulaşmış olacağız. Buradaki eksi 1'in integrali eksi x artı 4x karenin integrali 4x küp bölü 3 Bunda eksi 1 bölü 2 ve eksi 2 koyacağız. Artı bunun integrali x eksi 4x küp bölü 3. Bunda 1 bölü 2 ve eksi 1 bölü 2 koyacağız. Artı eksi x artı 4x küp bölü 3. Bunda 2 ve 1 bölü 2 koyacağız. Önce eksi 1 bölü 2'yi koyalım şuraya. Eksi 1 bölü 2 koyarsak 1 bölü 2 eder. Eksi 1 bölü 2 koyarsak eksi 1 bölü 8 eder. 4 ile çarparsak eksi 1 bölü 2. 3'e bölersek eksi 1 bölü 6. Eksi parantez açalım. Şimdi eksi 2'yi koyuyoruz. Eksi 2'yi koyarsak artı 2. Eksi 2'yi koyarsak eksi 8, 4 ile çarparsak eksi 32 bölü 3. Artı, şimdi buraya geldik. 1 bölü 2'yi koyarsak 1 bölü 2 eksi 1 bölü 8 eder. O da 1 bölü 6. Eksi parantez içinde eksi 1 bölü 2'yi koyarsak eksi 1 bölü 2, burası eksi 1 bölü 8 eder. Eksi 1 bölü 2 eder 4 ile çarpınca eksi 1 bölü 6, bir de önünde eksi var, artı 1 bölü 6. Artı 2'yi koyuyoruz. Eksi 2 artı 32 bölü 3. Eksi, şimdi 1 bölü 2'yi koyuyoruz. Eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2'yi buraya koyarsak 1 bölü 8, 4 ile çarptık 1 bölü 2, 3'e böldük 1 bölü 6. Bunları da hesaplayınca integralimizin sonucu gelmiş olacak. Şimdi birbirini götürenler vardır. Şunları bir hiç işleme sokmadan önce parantezlerden tamamen bir kurtaralım. Eksi 2 artı 32 bölü 3 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6. Evet. Artı eksi 2 artı 32 bölü 3 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6. Pek de götüren bir şey yok gibi. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. 4 bölü 2'den 2 eder. Eksi 1 bölü 6, eksi 2 bölü 6, eksi 3 bölü 6, eksi 4 bölü 6. O da eksi 2 bölü 3'tür sadeleştirince. Eksi 2, eksi 4, 32 bölü 3, 64 bölü 3. Bununla bu eksi 2 verir. Artı. Bununla bu 62 bölü 3 verir. Bu da eksi 6 bölü 3 olacağından dolayı 56 bölü 3 olarak integralimizin sonucunu bulmuş oluruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.